Abla şu şunu aç.
Aa, labubuların gözünde kamera mı varmış?
Evet orada.
Aselmira labubularla oynuyor. Acaba labubuların gözünde kamera olabilir mi? E buradan bana bakıyor.
Evet buradan bana bakıyor.
Buradan da, aşağıdan da, üstten de bana bakıyor. Her yerden bize bakıyor.
Evet. Eh.
E, labubuların gözünde kamera mı var? Anne, labubuların gözünde kamera var.
Anne! Anne! Anne!
Anne, labubuların gözünde kamera var.
Anne! Anne!
Bu kızlar bana niye bağırıyorlar? Ne oldu anneciğim? Ne oldu? Yaramazlık mı yaptın? Ne oldu kızım?
Anne.
Ne oldu?
Anne, labubuların gözünde kamera var.
O nereden çıktı ya? Saçma sapan konuşmayın. Nereden olsun kamera falan?
Anne, tabletten izledik.
Tabletten mi izlediniz?
Evet.
Gördünüz mü kameraları?
Anne şuna bak.
Gerçekten kamera var mıydı?
Her yerden, her yerden bize bakıyor.
Nasıl yani kızım?
Ya yandan.
Hayır kızım bak gözlerini böyle yapmışlar. Bir dakika bakayım ben şimdi. Yana çeviriyorum. Aa, ay, ay bu da çevirdi ya. Yok ya, göz yanılması oldu. Dur bir de şu taraftan bakacağım. Ay gözünü çevirdi. Dur bir de üstten bakacağım. Kızım ben üstten bakınca da üste çevirdi. Ay korktum ben ya.
Anne bak gördün mü?
Gerçekten kamera mı var bunlarda?
Anne bunu atarım gitsin.
Ya bir şey söyleyeceğim. Siz nereden izlediniz bu videoları ya?
Evet.
Belki de yalan yapmışlardır.
Anne yıllattı ki gözlerinde kamera çıkarttılar, kamera buldular.
Ne?
Evet. Şu kadarcık, şu kadarcık kamera bulundu.
Labubular bizi izliyor muydu sürekli? Allah Allah. Bunların içinde de var mı acaba? İki tane labubumuz var.
Anne bir tane bunu çıkartalım.
Anne, anne bir tanesi mor, bir tanesi böyle maviş.
Yeşil. Evet yeşil.
Yeşil.
Anne bunu çıkartalım mı?
Bilmiyorum ki ya. Gözünü mü çıkartacağız şimdi? Gözün içinde kamera olabilir mi?
Evet anne bak. Bak izliyor beni. Bak.
Bir dakika, bu da mı izliyor? Az önce ben hangisine baktım? Mora baktım bir dakika.
Bunu.
Şimdi yeşil şu anda düz bakıyor. Normal. Tamam şöyle yan çevireceğim.
Anne bu tavşan.
Ay bu da bakıyor. Baksana resmen bana döndü gözü.
Sen taşları böyleydi, böyleye nasıl döndü?
Kızım kaşları ağzı falan da mı değişti bunun? Ne oldu buna ya?
Evet anne gözlerine bakalım.
Anne.
Çıkartalım mı? Çıkartabilir miyiz? Ama içinde ya kamera varsa ne yapacağız bu labubuları?
Evet. Kamera varsa atacağız çöpe.
E kameranın içinde acaba bizim hangi anlarımızı çekti ya bir yerde paylaşıyorsa?
O zaman o bunu veren kişiye gideriz.
Doğru söylüyorsun.
Gösteririz.
Emin misiniz? Çıkartalım mı şimdi gözlerini? Bahar dikkatli ol bir dakika. Dur anneciğim dur, korkuyorum. Ya içinde kameranın içinde de farklı bir şey varsa?
Ne varsa.
Kayıt cihazı falan anneciğim. Hani böyle sallıyorum bir aylık, bir haftalık, bir günlük bütün her şeyi kaydettiyse, öyle bir hafıza kartı varsa eğer, o zaman anlarız ki e, bu kamera var içinde, o kameranın içinde de bizim bütün anlarımızı, bu salonda geçirdiğimiz bütün anları kaydediyor demektir. Ya bir yere aktarıyorsa o çok büyük problem olacak. Şimdi anneciğim dur bakalım.
Anne, evet anne
Emin misiniz? Bak çıkartalım mı gözünü?
Evet.
çıkartalım.
Dur bir dakika, ben birazcık uğraşayım çıkartmaya. Şöyle yapınca çıkıyor muydu?
Yo yo anne dur bak.
Çok zor oluyor Bahar.
Hayır anne ben biliyorum.
Dikkatli ol. Kamera falan da fırlarsa ne olacak?
Çıkart. Ee, bir dakika, bunun içinden hiçbir şey çıkmadı.
Anne ya bunun içinde varsa?
Anneciğim bunun içinde o nasıl olacak? Burada bir delik falan olması lazımdı. İçinde yok ki.
Anne ya da burasında varsa?
Orasında olamaz ki, tüyleri var üstünde. Kameranın e, belirli bir alanı görebilmesi için önünde hiçbir şey olmaması lazım.
Anne girmiyor bir daha.
Dur bakalım Bahar'cığım, acaba şu gözünde var mıdır? Bir dakika, bir tekrar bir çevirelim bakalım. Tekrardan bize bakacak mı bu labubu? Baksana resmen bize doğru bakıyor ya. Nasıl olabilir ya?
Bakıyor mu? Anne tekrar bakıyor.
Bu gözle mi dönüyor? Kızım yoksa bunun içinde küçük bir kamera falan mı var?
Kıralım mı?
Anneciğim kırma, bırak. Niye kırıyorsun ya? Bir de şunu deneyelim. Bunun acaba alt kısmında var mı kamera falan? Ee, bunda da yok.
Ah ah.
Ne oldu? Bir siyahlık mı var?
Evet.
Bakayım. Nerede? Sanki bir siyahlık göründü, kayboldu. Kamera hareket mi ediyor yoksa?
Anne ya bunda varsa?
Bunda mı? Anneciğim ama bunda yok. Bence yalan söylüyorlar ya. Baksana olsa bunda olur. Bunun da gözleri hareket ediyordu.
Hayır anne bunda varsa.
Neyse tamam, bunları bırakalım anneciğim. Hadi biz gidelim üst katta oyun oynayalım.
Hayır.
Kalsın gözleri falan böyle. Sonra da buna bakarız. Hadi yukarı çıkalım. Yukarıda biraz oyun falan oynayalım.
Hayır. Hayır sana moralimiz alsın.
Hadi ben sonra buraları falan toplayacağım. Gelin çıkın.
Ama onları bırak o dostları.
Aselmire'yi de alalım anneciğim.
Anne bak. Anne dur, aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ne geldi?
Bir dakika. Bunlar böyle ya.
Tamam hadi sen onları da götür. Madem korktun bu kadar. Hadi tamam, Labubu'nun gözlerini de götür hadi. Aselmire'yi de alın. Çıkın yukarıya. Aselmira hadi sen de ablalarına yukarıda birazcık oyun oyna. Hadi bakalım anneciğim. Aselmire'yi de alın kızlar, tamam mı? Ay çok korktum. Hadi hadi. Beraber çıkın yukarıya. Hadi bakalım biz de Aselmira ile birazcık salonumuzu temizleyelim mi? Gel anneciğim hadi gel. Gel gidelim.
Anne.
Ne oldu?
Anne elimden kayboldu göz.
Nasıl kayboldu kızım? Oralara falan düşmüştür. Aldın gidiyordun az önce.
Hiçbir yerde yok.
Saçmalamayın ya. Nasıl kaybolacak anneciğim labubunun gözleri? Kızım oralara düşmüştür. İyice baktınız mı?
Anne yok. Böyle siyah bir şeyden ondan sonra kayboldu.
Nasıl siyah bir şey geldi kızım? Şuralara falan düşmüş olmasın oradan merdivenden. Allah Allah, buralarda da görünmüyor.
Anne bu kırıldı.
Kırılsın, bir şey olmaz. Geçin bakayım. Anneciğim ya bana şaka mı yapıyorsunuz?
Anne gerçekten.
Çıkart dediniz labubunun gözlerini, çıkarttım.
Yok yok.
Kamera var dediniz, yok. Hala daha diyorsunuz ki ne oldu?
Anne bunun gözü.
Aa! Ay bu labubunun gözüne nasıl geldi ya?
Sen
Anne çok korkuyorum.
Ben nasıl alayım? Senin elinde değil miydi? Sen bana mı verdin gözlerini?
ya düştüğünde sen alsaydın taktaysın.
Ben nasıl alayım? Uçayım mı sizin olduğunuz tarafa doğru? Aselmire'yle aşağıdaydık biz. Şaşkın şaşkın konuşmayın. Bu gözler bu labubunun gözüne nasıl geldi? Kamera falan mı var bunlarda ya? Nereden aldık bu labubuları? İstediğiniz o kadar aldık. Baksana şimdi pişman olduk. Bu labubuları şöyle arkasını falan çevirelim de orada dursunlar. Bahar, Banu Alya.
Dur burada.
Bu labubuları bence evden atalım. Aselmira nerede?
Ana!
Aselmira kızım nereye çıkıyorsun sen sürekli ya? İşin gücün yaramazlık. Ne oldu?
Galiba labubular ya arkasını dönmüş sessiz yaptığında.
Ne? Nasıl dönmüş? Kızım ben bunları... Banu Alya sen çevirdin değil mi?
Anne hayır, ben oradaydım.
Yürüyün gidin oraya. Ben şimdi çeviriyorum bunu. Hadi bakalım şimdi hareket etsin. Yürüyün. Yürüyün bakayım. Banu Aselmira'ya bakacağız. Bakıyorum. Hala arkaları dönük.
Evet.
Aselmira nerede? Bak yine oraya çıkmış Aselmira.
Ana.
Ya insene aşağıya kızım. Gel. Düşeceksin, gel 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 gel. Gel. Kızım tutun şu çocuğu. Geçin içeriye. Saçma sapan şeyler konuşmayın.
Şimdi bakalım. Tamam tamam.
Hadi bakalım.
Ana bu sefer hiçbir şey yapmadık.
Yapmadınız, yanımdaydınız biliyorum. Aa! Tekrar yüzlerini dönmüş. Bunlarda kesin kamera var. Bizi izlemek istiyorlar ya.
Nasıl döndü?
Anneciğim sen mi çevirdin? Doğruyu söyle.
Hayır anne ben çevirmedim, sen çevirdin.
Aselmira biz burada nelerle uğraşıyoruz anneciğim. Sen yaramazlık yapıyorsun. Merdiven tırmanıyorsun ya. Gel. Tamam hadi gidelim gel. Gel. Gel anneciğim gel. Tamam gel. Ama sen o merdivenlere çıkamazsın ki, düşersin oradan.
Bantlasak bir şey olur mu?
Labubuları mı atlayalım?
Evet, evet.
Ama anneciğim onunla bantlasak ne olur ki? Bence şöyle yapalım. Ben yarın dışarı çıktığımda siyah bir bant alayım. Gözlerini tamamen siyah bantla bantlayalım. Böylelikle eğer kamera varsa zaten siyah bant bantladığımız için bizi kesinlikle göremez.
Anne ışınlanamasınlar.
Tamam mı? Anneciğim ışınlanmazlar. Durur onlar öyle. Ne oluyor bilmiyorum akşam akşam. Belki de siz bana şaka yapıyorsunuz.
Anne biz nasıl yapalım?
Evet.
Ne? Ne diyorsun?
Biz nasıl yapalım?
Bilmiyorum nasıl yaptığınız falan. Gel. Ben Aselmira'yı uyutmaya gidiyorum. Siz de o labubularla oynuyorsanız oynayın. Oynamıyorsanız kaldırın onları. Oynamadığınız oyuncakların içine falan kaldırın. Gel. Gel hadi uyuyalım biz seninle gel. Sen niye ağlıyorsun sürekli, gel. Sen yaptın, yalan söyleme biliyorum. Beni kandırıyorsunuz sürekli. Tamam hadi gel. E, e yapalım anneciğim, hadi geç. Hadi açalım kapıyı. Bir bırakın bakalım ne yapacak Aselmira. Yine merdivenlere tırmanacak. Hadi geç. Hadi geç anneciğim.
Geç hadi geç.
Arkadaşlar bakın bıraktık şimdi. Yaramazlık yapacak, bana bakıyor. Ne oldu, izlemeyelim mi seni? Biz izlerken rahat edemiyor musun sen? Bakın arkadaşlar bu kapıyı açık gördüğü an direkt yukarı tırmanıyor.
Nerede?
Bir dakika dur. Dur bir çıksın bakalım. Aselmira oraya çıkma anneciğim, tamam mı? Düşersin.
Neyse gelin labubulara bakalım.
Gel.
Labubulara bakalım.
Nerede labubular?
Nerede? Sen aldın ha.
Ben almadım. Siz bir şeyler yapıyorsunuz. Aselmira. Bakar mısınız ya? Hemen nasıl yukarı tırmanıyor yaramaz. Kızım yakalayın şunu. Ne oldu?
Labubular
Ya Allah'ım ya Rabbim ya, inanmıyorum neler oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Ben Aselmir'i uyutmaya gidiyorum. Siz de o lavaboları hemen kaldırıyorsunuz. Duydunuz mu beni?
Merhaba arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız Bahar'cığım?
Bundan oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bu köpük slime'mış.
Slime oynayacağız.
Biz de bunu ilk defa gördük. Bir denemek istedik. Acaba nasıl olacak?
Kız var.
Şekiller çıkıyor mu? Ee, değişik bir şeyler oluyor mu? Onları göreceğiz. Yani biz de merak ediyoruz.
Arkadaşlar bu dinozor olsun adı. Bu yeşil.
Aa, dinozor mu yapmışlar?
Evet.
Evet, güzel olmuş değil mi?
Ay.
Arkadaşlarımıza videonun başına söyleyelim. Arkadaşlar bol bol beğeni.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bizi seviyorsanız beğenin ya. Çok zor değil arkadaşlar.
Evet.
Hem beğenmek bedava zaten. Bir beğeni tuşuna basıyorsunuz.
Evet, ücretsiz.
Şöyle bir buton var. Değil mi? Sakın böyleye basmayın arkadaşlar. Böyle olan ne kızlar?
Beğenme.
Evet, beğenmeme. Siz buna basacaksınız. Beğenme butonuna basacaksınız.
Evet.
Şimdi açalım mı slime'ımızı?
Evet, açıyorum ben.
Abone olmayı da unutmayın.
Bir de arkadaşlarımıza söyleyelim. Arkadaşlar e, siz daha önce bu köpük slime'ı oynadınız mı? Söyleyelim dedim. Kusura bakmayın, soralım de, demek istemiştim.
Evet.
Arkadaşlar köpük slime'ı oynadıysanız, bundan aldıysanız yorumlara yazın. Bekliyoruz. Siz de deneyimlerinizi paylaşın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bebekler için sakın bebeğinize yanlışlıkla da olsa vermeyin. Çünkü boncuklarını yutabilir.
Evet arkadaşlar, biz o yüzden Aselmira şimdi balkonda babaannesiyle oyun oynuyor. Biz şimdi bu köpük slime'ımızı oynayacağız. Çünkü direkt ağzına alır. Aç bakalım. Arkadaşlar ya, görüntüsü çok güzel değil mi kızlar?
Evet anne.
Aa, yapışıyor sanki. Aa, yok yapışmıyor. Bakın elinizi sürün. Aa, yapışıyor gibi oluyor ama hiçbir tane taneciği gelmiyor.
Anne ben şunu alıyorum.
Şimdi kim hangisini istiyor? Bir dakika bir paylaştıralım.
Ben bunu istiyorum.
Sen bunu.
Ben de onu.
Ama ikiniz aynı anda bunu veremem ki. Ama ortadan bölebiliriz isterseniz ama elbisenin şekli bozulur. Banu Ali ablam bunu alsın. Bence sen de bu, bu, bunu al.
Tamam.
Oo!
Ben bunu alacağım.
Tamam bir dakika. Banu Ali'ye şimdi bunu verelim arkadaşlar.
Şeklini bozmadan anne.
Tamam veriyorum.
Hani ben şeklini bozabilir miyim?
Aa, ama bozuldu anneciğim şekli ya.
Neyse bir şey olmaz ya.
Evet al bakalım.
İstemiş yapın.
İstersen şunları da alabiliriz. Nasıl alacağız onları? Aa, daha çok yapıştı.
Bir şey olmaz.
Şöyle şöyle almaya çalışıyorum.
Ben alayım mı?
Ah.
Al bakalım.
Bahar sen şu elbiseyi istedin değil mi?
Aha. Koydum ben.
Ama tutsan anneciğim, sıkı tut. Yoksa elimden kayıyor. Aa, bu çok güzel.
Anne su. Anne su.
Anneciğim bence bir susuz deneyelim. Birkaç damla damlatabilirsiniz dedi ama biz az önce e, küçük bir parçasını denedik arkadaşlar.
Hayır.
Böyle suya değdirince böyle birbirine yapışma özelliği gitti.
Anne böyle yapışıyor.
Yapışsın anneciğim, bir şey olmaz. Normalde slime de yapışıyor zaten.
Öbür taraflar
Ben de bununla oynayacağım, olur mu? Bak hemen birinizin saçı gelmiş buraya ya. Kimin saçı bu? Kesin Banu Alya'nın saçı.
sarı mı?
Hayır ablam saçı.
Şimdi o zaman şöyle yapıyoruz. Herkes güzel güzel şekiller yapsın. Kimin aklına ne gelirse onu yapmaya çalışsın.
Anne ben bölebilir miyim?
Arkadaşlarımıza gösterelim. Bölebilirsin tabii ki. Ne istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Ben bu pembişle ne yapabilirim arkadaşlar sizce ya?
Anne bu bantlanmış tane.
Bana birazcık fikir verin. Anne bunlar sanki mıknatıslı gibi değil mi? Birbirine yapışık, birbirine. Aa bak bak. Bahar sanki arada böyle ağ gibi bir şey vardı değil mi? Örümcek ağı gibi.
Evet. Evet bak.
Nasıl değişik yapısı varmış bunun ya.
Normal slime'lar kadar yumuşak değil arkadaşlar. Ele yapışıyor hissi veriyor ama yapışmıyor. Değişik, farklı bir oyuncak.
Anne benim ellerime bak.
Ha, senin eline yapıştı mı? Ama anneciğim ona tekrar yapıştır bak. Şu an yapışkan ya bak. Hepsi yapıştı, gördün mü ona göre? Hadi herkes güzel bir şekil yapsın. Arkadaşlarımıza gösterelim. En çok hangimizin şeklini beğenecekler. Ben şunu şuradan alayım be.
Anne ben anne ben ben gittim oradan dondurma aldım.
Arkadaşlar ben dondurma yapmaya çalıştım. Aa, ne kadar güzel bir dondurmaymış. Banu Alya'nınki arkadaşlar bu arada daha çok dondurmaya benzemiş.
Patatesli dondurma.
Benim külahıma bakar mısınız? Kardan adam gibi oldu benim yaptığım oyuncak. Bahar sen daha yapamadın mı?
Anne yapamadım.
Sen ne yapıyorsun? O zaman sen de üç çeşit dondurma yapsana. Daha güzel olur renkli renkli.
Anne ben dondurma yapamıyorum.
Anneciğim bak şu külahını şöyle yapabilirsin.
Ama bak böyle yapacağız.
Evet Banu Alya'nın da. Aa, şu an bir bebeğe bir de benzemedi mi? Bebek oldu.
Alabilirsin abla.
Kafası oldu arkadaşlar. Tatlış bir bebek gibi de oldu değil mi?
Evet.
Evet. Anne, anne hiç bozma.
Ay her şekle giriyor ya.
Bak şimdi ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Dur anne şöyle yap. Şöyle biraz kafasını bastıralım.
Hem evet bastıralım tamam.
Tamam.
Şöyle ağzını yapalım dur.
Şöyle. Dur ağzını anne başka renkten yapalım.
Tamam yapalım.
Çeşitli renk olsun.
Ver bakalım. Aa Bahar'ın gözlerini de yapalım.
Allah yapıştı. Aa.
Bahar gözlerini de minicik mordan yapalım mı? Aa ya da şurada şunlar var. Şunlarla yapabilirim ama bu belli olmaz. Anneciğim e, sen bana mor verebilirsin. Mor benzi ay, mor belli olur anneciğim.
Ağzını yapıyorum.
Bakın arkadaşlar ağzını yaptık bile.
Ağzını yaptım.
O ne anneciğim, ver bakayım. O olmaz dur.
Aa anne ya mıknatıs gibi elime yapıştı bu.
Evet mıknatıslı gibi arkadaşlar bunlar
Anne bak.
Aa anne ya aa.
resmen. Bana ne, kollarına falan yapışmış senin.
Evet anne ya.
Evet bakın arkadaşlar ortasına şöyle ağ gibi bak. Şu an koparttım. Ağ gibi böyle bir şeyler var. Çok farklıymış. Minicik de Bahar bana iki tane göz verir misin? Şöyle arkadaşlar gözlerini de yapıyorum. <gasps> Çok güzel oluyor ya.
Ben yapacağım.
Dur anneciğim aldım ben dur. Üç tane aldım. Ay ay Bahar bütün oyuncağım buraya geldi.
Ben de çeşitli renk. Ben de çeşitli renk bebek yapacağım. Ben abla artık alabilir miyim?
Hadi bakalım herkes bebek yapsın. En güzel bebeği kim yapacak arkadaşlar? Arkadaşlar bebişime bakar mısınız ya? Çok tatlış oldu. Kolları nerede bunun? Aa, kollarını unuttuk.
Aa anne o da mordan olsun.
Arkadaşlar bir dakika. Anneciğim dur. Ben bunu böyle altından alıyorum. Şimdi bununla da arkadaşlar iki tane kolunu yapacağım. Ama bunu iyice bir inceltmem lazım benim. Kızlar eğlenceliymiş değil mi bayağı?
Evet.
Evet ya.
Beğendik arkadaşlar. Fena değil. Tabii diğer slime gibi değil ama.
Anne tam bir dondurma oldu. Tam bir dondurma.
Aa evet Banu Alya'nın çok güzel olmuş dondurması. Gözlü bir dondurma olmuş.
<laughs>
Şimdi
Komik bir dondurma.
Ağzını da yapayım.
arkadaşlar bunu ben böyle uzatacağım.
Abla artık alabilir miyim?
Sonra iki tane kol yapacağım. Ortadan ikiye böleceğim.
Ay elime yapıştı be.
Hoppala.
Anne ağzına bak.
Aa, kızlar kollarını çok uzun yapmışım. Bakar mısınız? Nasıl kol? Böyle kol mu olur ya? Ay şuna bakın. Ay ay kafası gidiyor. Kızlar beli büküldü. Ne oldu buna böyle? Ay bebişim mahvoldu. Gel. Aa kolu koptu. Ne oluyor burada ya? Allah ay kafası elimde kaldı. Dur sana. Aa, kolu tekrar koptu arkadaşlar. Üç parçaya bölündü ya. Dur kolunu tekrardan yapıştıralım şuradan.
Anne abla beyazı da aldı.
Ya ne oldu ya? Benim bebeğime bakın arkadaşlar. Nazar değdi. Kesin bu Bahar'la Banu Alya'nın nazarı değdi. Güzel oldu diye kıskandılar. Hii, Banu Alya'ya bakar mısınız? Çok tatlı. Ay tekrardan boynu gitti bebeğimin. Ya ne oluyor benim bu bebeğime? Banu Alya'nın bebeği de aa, boynu büküldü arkadaşlar. Aa, kafası kopuyor. Kızın kafası kopuyor. Aa, koptu kafası ya. Ne oluyor burada?
Kafamı kırdım.
Kızım dikkatli olun. O zaman şöyle yapalım. Herkes tekrardan yeni bir bebek yapmaya çalışsın.
Tamam ben bebek yapıyorum.
Ya da arkadaşlarımıza soralım.
Hatta beyaz kafadan.
Arkadaşlar sizce ne yapalım?
Ah.
Aa ben buldum ne yaptım ve size söylemiyorum. Kıskanın beni, tamam mı? Arkadaşlar şimdi ben yeni bir şey yapacağım.
Anne ben pasta yapacağım.
Hadi yap bakalım. Pasta yapmak zor ol- olur bence.
Ben de yapacağım. Ama da şurada da kendim olsun.
Hiç de bile. Sen öyle zannet.
Şunları alayım arkadaşlar.
O yüzden ben pasta yapacağım.
Şimdi çok güzel ben bir şey yapacağım. Size söylerdim ama şimdi Bahar'la Banu Alya bu yaramazlar duyar diye söyleyemiyorum.
Anneciğim lütfen bize de söyle. Anne gerçekten ben pasta yapacağım.
Arkadaşlar arkadaşlar aramızda kalsın, araba yapacağım.
Araba
Araba.
Aa duymuşlar arkadaşlar, size söylerken yakalandım ya.
yapacağım.
Tüh, neyse olsun.
Bir şey olmaz, zaten ben araba yapamıyorum.
Araba.
Tamam. Şimdi arkadaşlar tekerleklerini diyorum ki böyle bu yeşilden yapayım.
Aa elime yapıştı.
Arabam da pembe olsun. Ay keşke pembemiz daha çok olsaydı ya.
Benim borcum var kışkan kışkan.
Ha işte kıskanmıyorum. Benim pembişimle yeşilim çok güzel.
Aa, bakın kek yaptım. Aa!
Aha Banu Alya şey neydi bunun adı?
Kek.
Hayır hayır böyle vardı ya Bahar, yiyorduk.
Aa evet.
Marshmallowlu kek gibi bir şey vardı ondan. Kızım sen çok güzel şeyler yapıyorsun. Nereden aklına geliyor bunlar senin böyle?
Pasta yapacaktım. O başka bir şey oluyor.
<laughs> Banu Alya pasta yapmak isterken arkadaşlar marshmallow kek yapmış. Arkadaşlar biz oyunumuza devam ederken yaramaz bir Aselmira geldi. Ama anneciğim sen bunları ağzına atarsın, olmaz ki.
Anne bak ben hepsini
Oo.
Aselmira'ya minicik vereceğim, ne yapacağını göreceğim.
karıştırdım.
Arkadaşlar bu arada Banu Alya'ya bakar mısınız? Resmen bir hayvan yapmış. Koy bakalım onu masaya.
Ben karıştırdım.
Anneciğim sen az önce çok güzel böyle kurt gibi bir şey yapmıştın. Niye karıştırdın?
Ha tamam yapayım.
Hemen onu yap sen. Al Aselmira al.
Oo. Ben kurt yaptım.
Bak sana bunu vereceğim ama ağzına atmak yok, tamam mı? Al oyna bunu hadi. Ay düştü. Hadi al bakalım onu oradan. Aselmira sana da hiç güvenmiyorum ama.
Anne ben bunu bozdum.
Bozdun mu arkadaşlar? Ben araba yapayım dedim. At gibi oldu ya. Allah, ağzına mı atıyorsun hemen? Yaramaz. Arkadaşlar aldım, az bir şey vermiş. Şuna bakın arkadaşlar, araba yapacağım diye bir de o kadar hevesli hevesli söyledim. Hüsrana uğradım, yapamadım.
Ya buna bak be.
Bununla yuvarlak şekiller olmuyor, yapamadım arkadaşlar.
Aman.
Aa, çanta yapmış.
Telefon yaptı. Telefon yaptı.
Hayır hayır, çanta gibi olmuş Bahar. Bayıldım. Telefon kılıfı da bir olmuş. Ay ay, Bahar gidiyor.
Anne, anne.
Ay anneciğim niye böyle oldu? Ama çok da güzel olmuştu biliyor musunuz ya?
Evet.
Arkadaşlar ben de güzel bir şekil yapmak istiyorum. Ben de mi karıştırsam acaba renklerimi?
Ben balık yapacağım.
Ay bilemedim ki.
Ha biraz ver pembe.
Ya benim pembişimi ala ala bitirdiler arkadaşlar ya. Şurada azıcık bir pembişim var. Ben de karıştıracağım ya siz gibi. Ben de karıştırıyorum işte.
Hadi hepsini karıştırarak gel.
Anne timsah.
Ya hepsi karışmaz. Herkesin rengi kendinde güzel. Ama benim iki renk az oldu ama neyse olsun bu seferlik.
Anne şuna bak.
Banu Alya ne yaptın sen?
Balık yaptım.
Büyük bir balık yapmış.
Hadi hepsini karıştıralım. Nasıl olacağını belirleyelim. Hadi getir.
Arkadaşlarımız beğeniyor mu acaba şu anda? Beğeniyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Beğeniyorsanız şimdi bunların hepsini karıştıracağız.
Ver.
Orayı kırdılar bile.
Hepsini karıştıralım ama o zaman hepimizinki aynı olur ya.
Bir şey olmaz.
İyi hadi deneyin o zaman. Alın bakalım bunu da. Arkadaşlar çorba gibi hepsini karıştırıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Sen oynayamıyorsun. Küçüksün küçük. Küçük olduğun için oluyor
Eldiven işte.
Anne suyu şey oldu.
bunlar. Al sen bu bidonla oyna. Al, al bu bidonla.
Ben bir dolu ne yapayım diyor.
Ben süreceğim. Ben süreceğim.
Al anneciğim. Yap bakalım.
Oo.
Ay arkadaşlar gökkuşağı gibi oldu ya. Ver bakalım Bahar'cığım.
Aa, dur top yapalım.
Top mu yapalım? Birbirimize mi atalım?
Evet. Ee, bundan biraz zor top yapılır.
Ablam da top olsun. Ablam annem atsın ben. Evet. Sen de bana at. Ben de ablama atayım.
Tamam. Bak bak nasıl duydunuz mu? Ver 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 diyor. Duyuyor musunuz?
Evet. Hadi bakalım yeter.
Hadi at bakalım bana.
Anne ben şuraya geldim.
Kocaman topumuzu atalım. Hop.
Anne ben buraya geldim.
Hoppala.
Dur o zaman ben de şuraya geçeyim.
Ay hadi sen de karşıya geç. Hadi at.
Üçgen şekili oldu.
Bir.
Ben sevdim kızlar bu arada bu slime'ı. Hop.
Anne.
Sevdiniz mi siz de? Ben sevdim vallahi. Değişik şeyler oluyor.
Anne bak Banu Alya'da dursun. Banu Alya sana açsın sen bana.
Ya ben ne diyorum sana? Slime'ı sevdim diyorum. Sen sevdin mi?
Evet ben de çok sevdim.
Ver.
Arkadaşlar normal slime gibi değil. Allah! Ay yere düşürdüm ya.
Sen
Alın. Ay sen biri almasın ya. Ne oldu?
Ben aldım.
Neyse neyse. Hadi anne, anne Banu Alya sana atsın sen bana.
Tamam at bakalım Banu Alya bana.
Birazcık da oynayayım.
Burada burada kalmış.
Tabii elini alınca arkadaşlar oynamadan bırakmak istemiyorlar. O zaman biz bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım. Biz devam edelim.
Bay bay arkadaşlar.
Herkes bir şey söylesin. Kanalımıza.
Abone olmayı, like atmayı,
Tamam. Bir tane dedim. Kız bir tane dedim. Söyle bir tane. Ka Bana.
kanalımıza abone olmayı,
Like atmayı,
Bildirimleri açmayı
yorum yazmayı
yorum yazmayı.
unutmayın. Sizi
unutmayın.
Hayır anne dur dur.
çok seviyoruz arkadaş.
Dur.
Ay ne oldu?
Anne dur. Anne bak şimdi ben like diyeyim. Ben, sen abone de Banu Alya bildirim desin.
Dedik anneciğim artık arkadaşlarımız bıktı bizden ya. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.